Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Ummanlı El Murakip El Şeri'nin Türkiye sözleri olay oldu. Kahrından ölüyorlar. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuveyt ve Katar'a günübirlik ziyaret gerçekleştirdi. İlk ziyaretini Kuveyt'e gerçekleştiren Erdoğan, Kuveyt emirine taziyelerini iletti. Cumhurbaşkanı Erdoğan özel uçak tur ile Katar'a gitti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kuveyt ve Katar'a ziyareti Arap basınında gündem oldu. Gazeteci Zeynep Karataş, konuya ilişkin dikkat çeken bir paylaşımı aktararak Ummanlı yazar El Murakip El Şeri'nin Recep Tayyip Erdoğan Kuveyt'te, sonra da Katar'a gitti. Keşke Umman'a da gelse. İnanın bana İsrail destekli Araplar, Suud ve Birleşik Arap Emirlikleri kahrından ölüyorlar dediğini söyledi.